Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün neden borsa geriledi? Hemen şöyle enflasyon üzerine anlatmaya çalışalım. Enflasyon arkadaşlar yıllık bazda %48.58'e geriledi deniliyor ama arkadaşlar beklentinin biraz altında olduğunu söyleyelim. Çünkü yani %2,88 yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar aylık enflasyon oranı beklentinin çok çok üzerinde, hedeflemenin de gerisinde. Yani piyasada konuşulan şu arkadaşlar, TÜFE'nin arkadaşlar bakın %2.46 artacağı öngörülmüştü. Bu da tabii ki hani %2,88'de çıkması bizim için biraz aylık bazda sürpriz oldu denilebilecek durum. Çünkü bakın birçok analist Merkez Bankası'nın faiz indirimini Ocak ayında yapacağını düşünüyordu. Şimdi bu değerlemelerden sonra artık Ocak ayında acaba olmaz mı düşüncesi hakim olmaya başladı arkadaşlar. Burada tabii ki ister istemez yani faizden kaçan insanların borsaya gelme ihtimalini oldukça azaltıyor. Ve burada ne yapılıyor arkadaşlar? 2-3 tane, hatta bir tane BOFA diyelim artık, Bank of America artık top koşturuyor. İşte bir 9000'e dayıyor, bir aşağı 7500'e indiriyor. Böyle arada gezip zikzak çizip çıkıyor yapıyor. Testere piyasası arkadaşlar. Kim kimi tuttuysa yapıyor arkadaşlar bir şeyler. Yani şu aşamada Merkez Bankası bir indirim arkadaşlar öngörüsü yapmadığı sürece, en azından veriler bu şekilde gelmediği sürece şu anda arkadaşlar borsanın düzelme ihtimali oldukça düşük gibi gözüküyor. Eğer yer altından altınlar ve bol bol petroller bulmaz isek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.